Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir kutu açılımı yarışması yapıyoruz. Ve yanımda kardeşim var. Yarışmayı onunla yapacağım. Eğer bana karakter çıkarsa ben öne geçeceğim. Kardeşime çıkarsa kardeşim öne çıkacak. Nasılsın?
İyiyim.
O zaman ben başlıyorum.
Sen nasılsın? Başla bakalım.
İlk önce büyük kutu açtım. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açtım, çıkmadı. Ve bana çıktı.
Arkadaşlar bu
Bana çıktı. 1-0 öne geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bu bir seri. Like atarsanız seviniriz. Ben 1-0 öndeyim şu anlık.
Barley var şurada.
Ben 1-0 öndeyim. Çok güzel.
Abim Barley var. Bana aksesuarı.
Oo, aksesuar çıktı kardeşime. Çok kötü şanslısın. Ben açıyorum.
Oo, sinirimi bozdu.
Çıkmadı.
Mega kutu geliyor ona. Bana ne?
Evet. Şimdi arkadaşlar bana şans dileyin.
Ver o mega kutuyu.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Açıyorum. Bir yazdı. Bir yazdı. 1-0 öndeyim neyse ki. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız çocuk kanalına abone olun. Like atın. Bu seri devam eder. Ben hemen açayım. Çıkmadı. Aç bakalım büyük kutunu.
Yeni seri.
Ohohoho.
Yeni seri içinde de like atmayı unutmayın.
Evet, şimdi sıra kardeşimde. Aç bakayım. Çıkmıyor, çıkmıyor karakter çıkmıyor.
Abi neden bana karakter çıkmadı?
Evet. Bana da çıkmıyor işte. Bir tane karakter çıktı.
<laughs>
Mega'yı açtım, bir yazdı. Mega'dan ilk defa bir yazdığını gördüm. O da Nulls'ta.
Abi.
Açıyorum. Bu arada bunu Nulls'tan oynuyoruz. Az önce söyledim zaten. Diğer videomuzda nasıl yükleyeceğinizi göstermiştik. Onu da izlerseniz sevinirim. Ben de sıra çıkmadı yine.
Abi. Abi neden çıkmıyor? Çıkmıyor.
Çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Ve bana çıkacak galiba. Arkadaşlar burada hangi karakter mi çıkacak, aksesuar mı? Lütfen yazın yorumlara. Açtım.
Aksesuar.
Aksesuar çıktı arkadaşlar, çok üzüldüm.
Yıldız gücü.
Çok ha, yıldız gücü açıldı ya.
Çok kırgınım.
Savaş kutusu, savaş kutusu, savaş kutusu.
Çok
Seninle ben ne yapayım savaş kutusu?
kırgınım. Üzgünüm de.
Açtım savaş kutusunu. Bir yazıyor, bir yazıyor, bir yazıyor ya.
Ben de bir kutuyu açtım. İki yazdı. Ay.
Evet. Yeniden aksesuar. Ah, yıldız gücü çıktı.
Of ya.
Açtım.
İki yazmıştı ne güzel.
Yenileceksin. Boşuna yarışma.
Hayır. Hayır, yenilmeyeceğim. Bana ne?
Ama sen yenilmeye mahkum birisin. <laughs>
Ah. <laughs> Göreceksin.
Evet.
Sana gol atacağım.
Fark atacağım olmasın o.
Bana gol atacağım ben.
Açtım. 2 yazdı. Arkadaşlar yine bana 2 yazdı.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar karakterimi yıldız gücümü yoksa aksesuar mı? Söyleyin bakalım, yorumlara yazın.
Aksesuar çıksın.
Açtım, işte bu Rico çıktı.
Hayır.
2-0 öne geçtim. 2-0 öne geçtim.
Hayır ya, hayır.
2-0 öne geçtim arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Hayır. Ama yok artık.
Şans bu, şans, şans.
Hayır. Ben de istiyorum karakter.
Yapacak bir şey yok.
Hayır.
2 yazdı.
Yine mega.
Mega bana geliyor. Akıllılık yaptım da. Çok hızlı açma. Evet, bu sefer de Mega sana geldi.
Aa,
Aç bakalım.
açtım.
2 yazdı. Kardeşimin şansı çok kötüdür.
<laughs> Ama ya. Neden bana çıkmıyor?
Evet. Kardeşimin çıkmıyor.
Aha.
Ben açtım, bana da çıkmadı. Ama olsun, ben 2-0 öndeyim.
Yine 2 yazdı.
Arkadaşlar bakalım kardeşimden bu serinin devam etmesi için kaç like bekliyoruz? Söyle bakalım.
100. Ben 100 like bekliyorum.
100 like dedi ama o kadar biz daha yeniyiz, o kadar atamazlarsa 50 like de yeter yani. Açtım 2.
50 like olmadı, 75.
Evet, aç bakalım. 2 yazıyor, 2 yazıyor.
Yine çıkmadı. Hayır. Oh.
Üf. Şu anda rekabet içindeyiz.
Bir tane. Bir tane.
Ve ben öndeyim 2-0. Zaten ki buradan da görebilirsiniz. Evet, Brawl Pass'a geçiyoruz.
Ya sezon bitti.
İlk önce ben Mega'yı açıyorum. 2 yazıyor. Galiba ben kazanacağım bunu.
Daha şimdi ben buradan basacağım. Çünkü en son sen bastın.
Evet, Mega'yı aç bakalım. 1 yazdı.
Bir yazdı.
<laughs>
Yok. Sen de bir yazdı.
Aa, bana da 1 yazdı. Galiba bu Brawl Pass şey olduğu için. Elmaslı olduğu için buradan karakter çıkacağını zannetmiyorum. Açtım, 1 yazdı. Galiba ben kazanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hadi ya.
Açtım. 2 yazdı. Arkadaşlar karakter bana çıkacak.
Hayır.
Söyleyin bakalım.
Hayır.
Arkadaşlar açtım.
Kesin karakter.
Karakter çıktı. Piper çıktı. Arkadaşlar Piper çıktı ve ben 3-0 öne geçtim.
Hayır yenge. Hayır yenge. Ne yaptın sen?
<laughs>
Ne yaptın sen?
İşte bu.
Sana prenseslik ünvanını vermemek lazım.
3-0 öne geçti.
Seni dönmek lazım. Bak yenge.
Arkadaşlar bugün en şanslı günümdü. Açtım, yine 2 yazdı bana. Orada nasıl 2 yazdı da karakter çıktı, ben de inanamadım ya.
Ya şimdi hep iki yazıyor. Şimdi
Evet, ben büyük kutuyu açıyorum. İnşallah karakter çıkar. Açtım, gitti, 2 yazdı.
İnşallah karakter çıkar. Çıkmayacağından eminim.
Kardeşimin şansı çok güzel.
<laughs>
Ama daha bitmedi, merak etme, daha dükkandaki megaları açacağız. Aç bakalım.
Sen ne değil mi?
İki kere aç. Sana kıydım. Aç aç. Evet.
Oh.
Açıyorum. 2 yazdı.
Niye çıkmadı?
Arkadaşlar 3-0 öndeyim. 3 karakter çıktı. Üçünü de ben çıkarttım. Helal olsun bana arkadaşlar.
Helal olsun. Helal olsun.
Evet. Hadi.
Bana helal olsun.
<laughs>
Helal olsun.
Evet, buradan bitti. Ve ben kardeşime daha fazla yardım etmek için dükkana giriyoruz. Aç bakalım bir tane mega.
Çıkmıyor ya. Sinirim bozuldu.
10 tane mega açacağız. 5 tanesini sen açacaksın.
Tamam, bir tane açtım. Bir tane daha açalım.
1 yazdı. Bir tane daha aç. 3, 4 ve 5.
Ama yazık ya. Yazık durun.
<laughs> Hadi bas bakalım. Çıkmadı. Tamam, şimdi sıra bende.
Ya. Yenildim ya.
Açtım, 1 yazdı.
Oh.
İkincisini açtım, 1 yazdı. Üçüncüsünü açtım, 1 yazdı. Dördüncüsünü açtım, 1 yazdı ve 5 1 yazdı. Şimdi 10 tane de büyük kutu açalım. Aç bakalım sen 5 tane.
1, 2,
Çıkmıyor, çıkmıyor işte, çıkmıyor. Çıkmıyor.
3, 4, 5.
Çıkmadı.
Kimseye çıkmaz buradan ya.
Arkadaşlar ben de birazcık bekleyip böyle açacağım. Basıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Bastım. 1 yazdı.
Bir yazıyor ya.
İkincisini açıyorum. Bastım. 1 yazdı. Üçüncüsünü açıyorum. 1 yazdı. Arkadaşlar sakiniz.
Dördün.
Dördüncüsünü açtım. 1. Ve son kutuyu da açtım. 1 yazdı.
Hayır ya.
Arkadaşlar 3-0'a ben kazandım. Şimdi çıkarttığımız karakterler bunlar. Shelly ile Lola'yı çıkartmıştık. Sadece Piper, Barley ve Rico'yu çıkarttık. Şunları da yükseltelim. Ne olsa para bedava. Şöyle şöyle. Gerçekten de bu oyun çok güzel.
Güzel de bana ne ver?
Arkadaşlar diğer videomuz size sürpriz olsun. Eğer bu seriyi sevdiyseniz 50 like atarsanız çok seviniriz. Ve abone de olursanız ona da seviniriz. Eğer serinin de devam etmesini istiyorsanız.
Bakalım kim kazanacak? Piper yenge kaldı. İyi oldu sana.
Şu anlık bu serideki ilk videomuzda sadece 3 şey.
Aha evet.
3 karakter çıktı. Kardeşim de Piper'a çok kızgın şu anda.
Tiger. Neden bana çıkmıyorsun?
Gördüğünüz gibi benim şansım çok iyi. Her zaman söylerim. Kardeşim çok kötüydü.
O zaman ben de şunları alayım.
Evet kardeşim son alan şeyleri alırken ben de size elveda diyeyim. Lütfen like atmayı unutmayın. Diğer videoya kadar görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi bay bay.